YouTube Türkiye'nin beklenen para koleksiyonu kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte yabancı madeni para koleksiyonumdan bin dokuz yüz seksen sekiz yılı basımı İspanya bir peseta madeni paramızı inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Elimizdeki para bin dokuz yüz seksen iki ile bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında basılan Kral birinci Juan Carlos dönemi paralarından bir peseta. Paranın ön yüzünü incelediğimizde merkezde Juan Carlos'un portresini görüyoruz. Çevresinde de İspanya Kralı birinci Juan Carlos yazılmış. Alt kısımda da basım yılı olan bin dokuz yüz seksen sekiz yılını görüyoruz. birinci Juan Carlos bin dokuz yüz yetmiş beş ile iki bin on dört yılları arasında İspanya Krallığı yapmıştır. Paranın arka yüzünü incelediğimizde de merkezde İspanyol arması ve paranın nominal değeri olan bir peseta yazısını görüyoruz. Sol tarafta ufak bir sembol mevcut. M harfinin üzerinde taç bulunan bu sembol de İspanya Kraliyet Darphanesi'nin işaretidir. Paraya işlenen İspanya armasından da biraz bahsedelim. Bu arma bin dokuz yüz seksen bir yılında İspanya tarafından resmi devlet arması olarak kabul edilmiştir. İspanya bayrağında da görebilirsiniz bu armayı. Armanın ortasındaki kalkan İspanya'yı oluşturan krallıkları temsil ediyor. Üst taraftaki taç da İspanyol monarşisini simgelemekte. Sol ve sağ taraftaki sütunlar da Cebeli Tarık Boğazı'nı ayıran Herkül sütunlarını temsil etmekte. Eskiden dünyanın sınırının burası olduğu ve ötesinde başka bir şey olmadığı düşünülürmüş. İşte bu sütunların üzerinde yazan plus ultra sözü de daha ötesi anlamına gelmektedir ve daha ötesi yok düşüncesini yıkan bir mottodur. Paranın kenar kısmını incelediğimizde düz kesim olarak basıldığını görüyoruz. Ağırlığı bir nokta iki gram, çapı iki nokta bir milimetre, kalınlığı da bir nokta altı milimetredir. Kullanılan malzeme de alüminyumdur. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında iki yüz yirmi üç milyon adet darp edilmiştir. Nadir bir para olmadığından maddi olarak değeri ortalama üç dört lira civarındadır. Böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.